Selam arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere Kingspec'in nvMe SSD'sini tanıtacağım. Uzun zamandır video atmıyorum. Zaten hep öyle oluyor. Yani her zaman için uzun zamandan beri video atmamış oluyorum. Her neyse, yine ara ara böyle videolar atmaya çalışıyorum en azından. Bundan sonra oyun videoları yok. Zaten kanaldan da kaldırdım. Kanalın ismi değişecek. Onun haricinde oyun videoları yani atar mıyım atmaz mıyım bilmem de oyun videosu biraz nadir olur. İnceleme tarzında veya nasıl yapılır ne yapılır tarzında videolar olacak. Evet, şimdi AliExpress'ten aldığım bu nvMe SSD'yi tanıtacağım. Şu an ben kullanıyorum kasamda. Oldukça güzel, kaliteli ama dediği performansı vermiyor. Öncelikle şu kaydımızı başlatalım. Evet. Öncelikle arkadaşlar SSD'nin ben 128 GB'lık olanını aldım. Şu an AliExpress ekranda gördüğünüz gibi. SSD'nin yanında tabi bunlar gelmiyor. Bunlar ek aparatlar vesaire. Benim anakart M2 SSD desteklediğinden dolayı bunlara gerek kalmadı. Bana şu siyah olan geldi. Şimdi aşağıya inelim. 2400'e 1700 MB, yani 2400 MB'a 1700 MB yazma okuma oranı diye söylüyor size. Ama nedense ben o performansı alamadım. 800'e 700, 600 civarında bir şeyler aldım. Yani hemen hemen dörtte biri. Burada gördüğünüz gibi 1550, 1097 diyor. İmkanı yok. O da normal SSD'de öyle. Bunda 1800 küsür gözüküyor ama almadım. Şimdi onun performansını da yaparız. SSD bu şekilde. Ölçüleri zaten belirli. Kendi sitesini bulamadım. Bulabilseydim oradan anlatacaktım size. Dediği gibi Gen 3 ve Gen 4 destekliyor PCI Express. Gen 3, Gen 4 desteği var. Onun haricinde 70 dereceye kadar ısınma potansiyeli var. Yani 70 dereceye kadar çalışabiliyor. Başka zaten burada görüyorsunuz 100 GB, günde 100 GB yazma ömrü var. 8 yıl ömür biçmişler. Okuma oranı sınırsız. Unlimited. Onun haricinde üstünde dediği gibi cooling sticker var, geliyor. Aynı bu şekilde kutuda geliyor arkadaşlar. Her şey içinde. Hatta burada şöyle göstereyim. Gözüküyordur. İçinde de vidalarıyla birlikte geliyor hem de. Gerçi zaten vida olup da bir tane vida oluyor. Hı, o da burada. Klavyeye girdi ya. Neyse. İçine bu şekilde geliyor arkadaşlar. Şu an anakarta takılı olduğundan dolayı gösteremiyorum. Arkasında da bu şekil özellikleri vesaire yazmakta. Şimdi bir öncelikle Yazma okuma oranı şeyini yapalım. Kristal disk. Discord'umuzu kapatalım. C şu an buradan da göstereyim hatta. 75 GB boş alanımız var SSD'de. Bunun sıcaklığına nasıl bakabiliriz? Bakalım bakalım, buradan bakabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Yönetten performans mıydı? Yok. Aygıt yöneticisi. Şuradan SSD'mizi de gösterelim. Depolama denetleyicileri. Bu değil. Aynen. Standart NVMe Express denetleyicisi. Başka da bir şey yok. Her neyse biz testimizi yapalım. 1 GB al diyoruz. Başlasın bakalım. Siz bunu izlerken ben de kasanın videosunu çekeyim bari. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi yazma okuma oranını kendisi ölçüyor bilgisayardan. Şimdi kasamıza gelelim. Gördüğünüz gibi burada SSD'miz, odaklayalım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar, üstünde mavi bir ışığı var. Çalışına dair göstermesi için. Onun haricinde zaten başka bir şey yok. Bunu açmamız için BIOS'tan açmamız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yazma okuma şeyimiz bitsin bakalım. Programımız. Evet arkadaşlar, şimdi testimiz bitmek üzere. Bekleyelim. Zaten değerler ortada. IOPS değerleri. SSD'nin performansı bu arkadaşlar. Yani o görünen değeri vermiyor. Ama bir yandan bakarsanız burada bir SATA SSD almak mı var aynı paraya? Bir de M2 SSD almak mı var derseniz M2 SSD daha performanslı duruyor. Normal bir SATA SSD alsanız okuma yazma oranı 500'e 300, 450'ye 350 vesaire bu tarz bir değer oluyor. Tabi gidip Samsung falan alırsanız, Samsung'un Evo serisi vesaire, onlar biraz daha yüksek değer veriyor ama bu paraya alınabilecek en iyi M2 SSD diyebilirim.
Tabi bu da size kalmış. Buradan da en kötü SSD en iyi bir hard diskten iyidir. Yani yine sizin bilebileceğiniz bir iş. O yüzden siz de ama AliExpress'ten ben beklerim gelmesini diyorsanız M2 SSD'yi tavsiye ederim. Sadece şunu bilin. 2400 MB'e 1700 MB yazma okuma oranını vermiyor. Gördüğünüz gibi 800'e 400. Bunun haricinde o performansı almak için bir ayar yapılıyorsa hiçbir fikrim yok. Ben SSD'yi taktım. BIOS'tan ayarını yaptım. Windows'u direkt kurdum. Açılma performansı da cidden çok iyi. Yani 3 saniyede falan açılıyor bilgisayar. O performansına bayıldım normal bir SSD'ye göre. Bundan önce James Donkey'in 120 GB bir SSD'si vardı bende. Onda bir 10-15 saniye sürüyordu açılması. Bunda bu beni bayağı şaşırttı yani. 3-4 saniye civarında bir şekilde açılıyor. Ve yani herhangi bir logo falan gelmiyor. Direkt Windows kendisi açılıyor direkt sistem olarak. Bu şekilde arkadaşlar, bundan sonra bu tarz videolar atmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.